Ulbe bin Zeyd isimli Medineli bir sahabi var. Broşürde hatırasını okuyacaksınız arkadaşlar. Hepimiz için dolu dolu ibretler var. Bir gün Efendimiz Aleyhisselam işte cihada ve mal harcamaya, infaka teşvik eden konuşma yapmış. Harcayın, Allah için verin diye nasihatte bulunmuş. Ashab-ı kiram da gitmişler, evlerinde ne varsa getirip çuvallara koyup burada ya Resulallah demiş. Kimi malının tamamını getirmiş, kimi yarısını getirmiş, kimi çuvala koymuş getirmiş. Getiriyor, herkes getiriyor. Bu zavallı üstünde çul yok, evinde yiyeceği yok, Medineli bir garip. Gitmiş o akşam evinde iki rekat namaz kılmış. Namazdan sonra hem ağlıyor hem de diyor ki Allah'ım diyor, bugün peygamberin sadaka verin diye tembih etti. Herkes bir şeyler getirdi. Benim karnımı doyuracak bir şeyim yok. Her seferinde peygamber verin diyor, ben garip kalıyorum. Gidip destek olsam vücudumu ayakta tutamıyorum. İhtiyar bir cılız. Ne malımdan verebiliyorum, ne bedenimden verebiliyorum. Ben ne edeceğim ya Rabbi diye ağlıyor. Yani o mallardan bana da sadaka versinler diye değil. Ben niye bir şey veremiyorum? Niye destek olamıyorum? Cihad edemiyorum diye üzülüyor. Sonra durmuş, Allah'ım demiş. Benim verecek ne malım, ne sıhhatim, ne sağlığım var. Kim bana Müslümanlardan sataşmış, gönlümü kırmış, onurumu zedelemişse ben de sadaka olarak hakkımı helal ediyorum ona demiş. Mantık. Adam ne veriyor? Sen bana geçen gün üzücü bir söz söyledin, hakkım oldu. Onurumu kırdın. Sadaka olarak onu sana helal ettim diyor. Öyle demiş, uyumuş kalmış. Sabahleyin mescitte toplanıldığı bir saatte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir kişiye demiş, git demiş, şu onurunu sadaka veren adam kim diye bir bağır buralarda bakayım demiş. Şimdi vahiy gelmiş, Efendimiz'e bildirilmiş bu durum, kim olduğunu merak ediyor. Çıkmış münadi, dün gece onurunu sadaka veren adamı Resulullah arıyor demiş. Dönmüş gelmiş, benim o ya Resulallah demiş. Efendimiz buyurmuş ki, o sadakanı Allah kabul etti. Kimi?